Avrupa'da rıza yaşına bakar mısınız? Balkanlarda, Yunanistan'da vesaire rıza yaşı 14 arkadaşlar. Bir tek bizim ülkemizde 18. Rusya'da 16. İskandinav ülkelerinde 15-16. Portekiz'de 14. İngiltere'de 16. İtalya'da 14. Almanya'da 14. Yani rıza yaşı bu arkadaşlar. Siz samimi olarak çıkıp dediniz mi arkadaşlar ya sizin bu demokrasi diye yaptığınız bir put var. Siz bu demokrasi putunu acıktığınız zaman yiyorsunuz helva gibi. İşinize geldiği zaman da onu bir kılıç gibi Müslümanların tepesinde kullanıyorsunuz. Müslümanlara zulmediyorsunuz. Dediniz mi? Ya da ben size tarihi birkaç örnek vereyim. Hani Hazreti Ayşe üzerinden İslam'a vuruyorsunuz ya sevgili ateist, deist ve agnostik arkadaşlar. Yani çok da Diamond Tema demek istemiyorum çünkü adama yapmadıklarını bırakmadılar arkadaşlar. Adam şu an bıkmış durumda. O yüzden genel olarak hitap edeyim. Çünkü ben az çok anlıyorum yani onun şu an ailesi neler hissediyor, eşi neler hissediyor, varsa evladı neler hissediyor az çok anlıyorum. O yüzden genel konuşuyorum. Mesela bir örnek vereyim. Hiç siz Hristiyanlara karşı çıkıp dediniz mi ya kardeşim 996 senesinde Macaristan Kralı 1. Stepan Roma İmparatoru 2. Henry'nin 11 yaşındaki kızı Gisel ile evlenmiştir. Siz Hristiyanlar Allah belanızı versin falan ya da Allah demiyorsunuz da işte Hristiyanlar siz ne ahlaksızsınız falan dediniz mi? Veyahut da 1106 yılında Celile Prensi Tenchrat Fransa Kralı 1. Philip'in 9 yaşındaki kızı Sölil ile evleniyor. Celile Prensi 9 yaşındaki kız ile evleniyor. Siz hiç çıkıp dediniz mi ya Hristiyanlar bu ne biçim bir dindir? Tüh Hristiyanlar kahrolsun dediniz mi? Yoksa Avrupa'dan deport ediliriz diye mi korkuyorsunuz? Ya da işte vizelerimiz falan yanar diye mi korkuyorsunuz? Ya da başka bir örnek vereyim. 1180 yılında Bizans İmparatoru Alexios Fransa Kralı 7. Louis'in 9 yaşındaki kızı Agnes ile evleniyor. Bizans İmparatoru Alexios var ya, 2. Kamanos diye de geçer. Alexios da Fransa Kralı 7. Louis'in 9 yaşındaki kızı Agnes evleniyor. Hiç dediniz mi ulan Hristiyanlar siz ne biçim insanlarsınız, siz ne yapıyorsunuz ya, bu ahlaksızlıktır dediniz mi? Yoksa onlardan korkuyor musunuz da bütün hıncınızı İslam'a kusuyorsunuz? Ya da başka bir örnek vereyim. 1200 yılında Agnebollu Isabel 12 yaşındayken İngiliz Kralı John ile evleniyor. Hiç dediniz mi ulan İngilizler, siz ne biçim insanlarsınız İngilizler? Sizin kralınız John 12 yaşında kızla evlenmiş. Siz ne biçim bir milletsiniz dediniz mi? Bütün kininizi İslam'a kusuyorsunuz. Ya da başka bir örnek vereyim mesela.
1396 yılında İngiltere Kralı 2. Richard, Fransa Kralı Charles'ın 6 yaşındaki kızı Isabella ile evleniyor. Siz hiç İngilizlere dediniz mi ulan sizin 2. Richard'ınız Fransa Kralı'nın Charles'ın 6 yaşındaki kızı Isabella ile evlenmiş. 6 yaşında kızla evlenilir mi ulan dediniz mi? Hiç böyle videolar çekip bakın arkadaşlar İngiliz Kralı Richard 6 yaşında kızla evlenmiş. Allah bunların belasını versin dediniz mi? Hani elinizde Buhari'yi gezdiriyorsunuz ya, onu da birazdan anlatacağım ben. Elinizde Buhari'yi gezdiriyorsunuz ya, Hazreti Muhammed'e hakaret edip edip duruyorsunuz ya. Diamond Tema'dan bahsetmiyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Böyle sürekli sözler söylüyorsunuz ya. Twitter'da, efendime söyleyeyim YouTube'da böyle şebek şebek adamları konuşturuyorsunuz ya. Acaba Peygamber Efendimiz'e şebek diyorum çünkü arkadaşlar Twitter sohbet space odalarında sinkaflı küfürler dönüyor. Kaç gündür ben duyuyorum. Diamond Tema sinkaflı küfür etti demiyorum ha. Konuyu yanlış bir yere kesmeyin, çekmeyin lütfen. Bu konuşmaları yaptınız mı ki yahu İngiltere Kralı 2. Richard 6 yaşında kızla evlenmiş diye? Bunlar hep tarihi argümanlar arkadaşlar. Bunlar benim uydurduğum şeyler değil yani. Ve yine aynı şekilde bizim kendi coğrafyamızdan, Anadolu'dan bir örnek verelim. 16. yüzyılda yaşayan Alman tarihçi var. Stephen Gerlach diye. O 3 sene boyunca İstanbul'da sefaret görevinde bulunuyor. Ve İstanbul'da yaşadığı dönemde Türkiye Günlükleri diye bir kitap yazıyor. O kitapta Anadolu'da yaşayan, İstanbul'da yaşayan Rumların kızlarını 9 yaşlarında evlendirdiğini söylüyor. Ve kızlar belli bir yaştan sonra evlenemezse evde kalmış muamelesiyle satıldığını söylüyor. Siz hiç dediniz mi yahu Rumlar, Rumlar siz ne biçim insanlarsınız ya? Kızlarınızı 9 yaşındayken evlendiriyorsunuz dediniz mi? Hatta kitabın fotoğrafını da size göstereyim arkadaşlar. Bakın kitap şudur. BKM kitap sitesinden bakabilirsiniz. Stephen Gerlach'ın kitabıdır. Türkiye Günlüğü diye toplam 3 cilttir. Bu şekilde bakabilirsiniz, ele alabilirsiniz. Yani hiç böyle dediniz mi? Ya arkadaşlar sizin argümanlarınız ne biçim argümanlardır falan filan diye. Ya da mesela böyle bir Japon övgüsü duyuyoruz değil mi? Her zaman sosyal medyada falan. Abi Japonlar çok ahlaklı ya abi ya. Oysa ki Japonlar çok ırkçıdır arkadaşlar. Irkçı olmalarından ziyade 1620 yılında Japonya İmparatorluğu Go Mizuno 12 yaşında Tokugawa Masako ile evleniyor. Yani Japon İmparatorluğu 12 yaşında bir kız çocuğuyla evlendi. Ulan Japonlar siz ne biçim insanlarsınız diye hiç cevap verdiniz mi? Ateist arkadaşlar, deist arkadaşlar, agnostik arkadaşlar. Hiç Japonlara çaktınız mı? Kaç gündür Hazreti Muhammed'e hakaret ettiğiniz kadar.
Kaç gündür insanların hassas damarlarına bastığınız kadar. Twitter'a her girdiğimde bir space odasında sinkaflı küfür duydum ben. Kaç kere duydum üstelik. Yani şunu bir kere anlamamız lazım arkadaşlar. Eğer Peygamber Efendimiz pedofili olsaydı birçok kız çocuğuyla evlenirdi. Sadece Ayşe ile değil radıyallahu anh'a. Birçok kız çocuğuyla evlenirdi. Öyle değil mi? Ama Peygamberimizin evlendiği bütün eşleri dul. Bütün eşleri dul arkadaşlar. Bütün eşleri dul olan bir kadın Ayşe radıyallahu anh ile 17-18 yaşında evlendiğinde niye bu suç oluyor? Eğer burada gerçekten bir pedofilden bahsetseydik, peygamber kendine bir şatafatlı bir saray yapıp o sarayda bir sürü kız çocuğuyla evlenmez miydi? Peygambersin zaten, insanlar senin sözlerine inanıyorlar, itimat ediyorlar. Bana helal kılındı deyip evlenmez miydi? Evlenmedi. Burada bir süreklilik durumu söz konusu olmaz mıydı? Yahut da Allah Azze ve Celle ayette hani Ayşe kıssası Buhari Buhari diye böyle kitap gösteriyorsunuz ya sürekli. Buhari Buhari bakın Buhari diye gösteriyorsunuz ya. Allah Azze ve Celle ayette bu konudan bahsedip reşit olmayan kızlarla evlenebilirsiniz demez miydi? Allah kız çocuklarıyla da evlenebilirsin demez miydi? Allah ki Kur'an'da arkadaşlar hani bazı kadınlar var adet görmezler hastalıklarından dolayı. Allah Kur'an'da adet görmeyen kadınlar hakkındaki evlilik ayetlerini bile indirmiş. Allah adet görmeyen kadınlar ile alakalı evlilikten bile detaylıca bahsetmişken reşit olmayan kızlarla evlenin diye ayet indiremez miydi ki siz zayıf hadislere sarılıyorsunuz? Kaldı ki Oxford Üniversitesi'nden, ki dünyanın sayılı üniversitelerindendir, erken İslam tarihi uzmanı Joshua Little bir kitap yazdı, 600 sayfalık ve bu kitabında, buradan da size göstereyim arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in Ayşe ile 9 yaşında evlendiği iddiası doğru değil dedi. 600 sayfalık yazdığı bu kitapta. Adam neredeyse yıllarını bu konuya vermiş arkadaşlar. Ve bu konu hakkında bir araştırma yapmış. Bunu insanların alakasına sunmuş. Zaten İngilizce yazdığınızda PDF'i çıkıyor karşınıza. İngilizce bir şekilde ama Türkçe yok. Yani adam Oxford Üniversitesi'nde yıllarını buna vermiş ve böyle bir sonuca varmış. Muhammed 9 yaşındayken evlenmemiş diye. Fakat böyle sanki inadına yapıyormuş gibi İngiltere kralından ya da Yahudilerin Tevrat'ından bahsetmeyip Peygamberimiz sanki pedofiliymiş gibi, sanki bir süreklilik arz ediyormuş gibi yahut Allah ayette reşit olmayan çocuklarla evlenebilirsiniz diyormuş gibi bir konuyu ele alıyorsunuz. Kaldı ki yani Oxford Üniversitesi'nden bu akademisyenin sözüne de inanmayacaksanız, sizin cenahtan bahsediyorum. Hangi akademisyenin sözüne inanacaksınız? Biliyorsunuz Amerika'da üniversiteler özerk arkadaşlar. Bizim ülkedeki gibi değil yani. <laughs> Atama yok, özerk. Adamlar kimseyi takmıyorlar. Bağımsız araştırma yapıyorlar. Bir de sanki İslam kadını aşağılıyormuş gibi, İslam kadını küçük görüyormuş gibi Diamond Tema ve diğer arkadaşlar Konuşmalarında sürekli bu argümanı kullanıyorlar arkadaşlar. 43 ciltlik bir kitap var. El Vefa bi Esma'in Nisa diye. Kitabı da size göstereyim. 43 ciltlik El Vefa isimli kitapta İslam'ın kadınlarından bahsediliyor. Alim kadınlardan vesaire vesaire bahsediliyor. Üstelik bunlar içerisinde Ermeni de var. Bunlar içerisinde Türk de var. Bunlar içerisinde Berberi de var. Yani bir Arap fetişizmi üzerinden gitmiyor konu. Bir konu hakkında sizin bilgi sahibi olmamanız sizi ilgilendirir arkadaşlar. Bizi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla bilmediğiniz konular hakkında ahkam kesip insanları töhmet altında bırakmanız, insanları itham etmeniz yanlıştır ve İslam'ın kadınlara verdiği, kadınlara değerlendirdiği bakış açısını sadece bu kitapta bile görebilirsiniz. El Vefa bi Esma'in Nisa kitabında. Bir de burada falanca bize hakaret etti, falanca bizi tehdit etti diyorsunuz ya. Yani siz insanların annesine hakaret ediyorsunuz. Çünkü Allah Müslümanlara diyor ki peygamberin eşleri sizin annenizdir diyor. Ahzab suresinde 6. ayette. Bu nebi müminler için kendi canlarından önce gelir, eşleri de müminlerin anneleridir diyor. Yani peygamber bizim canımızdan önce gelir diyor Allah. Peygamberin eşleri de bizim annemizdir diyor Allah. Nasıl ki biz herhangi bir ateistin, deistin, agnostiğin, Diamond Tema'nın, Ahmet'in, Mehmet'in fark etmiyor. Herhangi bir ateistin annesine küfür edildiğinde, hakaret edildiğinde karşı çıkıyor isek sizin de bizim annemiz hakkında doğru konuşmanızı isteriz. Saygılı konuşmanızı isteriz. Gerekirse o konu hakkında konuşma kardeşim. Başka argüman mı yok elinde? Yani dünyada bütün argümanlarınız bitti. Bir tek Ayşe meselesi mi kaldı? O bizim annemizdir. Allah onu bizim annemiz olduğunu belirtiyor. Biz sizin anneniz hakkında konuştuğumuzda ileri geri konuşsaydık bu sizin hoşunuza gider miydi? Gitmezdi değil mi? Siz de Allah'ın bize Ahzab suresi 6. ayette anne olarak nitelendirdiği peygamber eşleri hakkında ileri geri konuşmamalısınız. Saygı istiyorsanız saygı göstermelisiniz. Yoksa dengesizin biri çıkar size hakaret eder, küfür eder.